Selamünaleyküm kardeşlerim. Mistik Ligi yine bildiğiniz gibi tabi 6 el attım Fanny'yi yakalamak için ki karşıda bu sefer de büyücü yok. Sanırım kavga dövüş ettiler. Ormancılar Granger. Sanırım bir de o zaman kim bakar? Benedetta bakar diye düşünüyorum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Evet. O zaman gidelim Blue Buff'ımıza doğru. Artı 100 like, yarın yeni video gelir. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şöyle gidelim.
Hepsini ez ve geç.
Sohbetleri var ya, kapatacağım tabii ki de. Kavga dövüş duymak istemiyorum.
Minyonlar doldu.
Şöyle kendi aralarındaki kavgaları da hani kapatmak istemiyorum ki kapatmak videonun şeyini bozuyor bence. Hani sol alt tarafta şey oluyor ya. Kararma. Aleykümselam. Buradan başlamış. Size bayağıdır oyunu okuyarak oynamıyoruz. Birazcık neyi neden yaptığımı anlatarak oynamak istiyorum bu el. Hatırlarsınız hani muhtemelen. <laughs> Üst tarafa gideyim saldırıya. Zaten o redden başlamış. Gidip Blue'suyla didişmeye gerek yok.
Göstereceğim.
Dur. Geliyorum kardeşim. Bekle bakayım. Şöyle yapsam böyle. Öldün öldün.
Neredesiniz?
Ama birazcık zorluk çıkartıyorsun. Zorluk çıkartmanın sebebini bir öğrensem.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Onu ben de bilemediğim. Base'imizi atalım. Kendi ormanlarımı döneyim. Red buff'ımı falan zaten karşıya alamadık. Bana da orada bir şeyler yapıyor. Zorluk çıkartıyor ama gitti. Şöyle red'imi alayım. Ondan sonra hemen ADC'ye uçacağım.
Fazla ileri git. Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Tekrardan. Yok, ADC'ye uçmayacağım. Granger muhtemelen kendi blue tarafındaki ormanlarını alıyor ve oradan da bizim alta gank atacak diye düşünüyorum. Çünkü bizimkiler de görüş veriyor orada. O yüzden alt tarafa doğru ben de gidip Granger'ın gelmesiyle birlikte Granger'ı kesmek istiyorum. Şuradan da görüş alayım Granger'ın gelmesine.
Dikiş işi mi?
%90 buraya gelecek ya. 90 diyeyim de yine. Geldin, hoş geldin kardeşim, hoş geldin. <laughs> Hayır, benimle sakın o şekilde oynaşma. Çünkü buna izin vermem ve sadece elimi ısıtmış olursun.
Bir düşmanı katlet.
Ben gider, base'imi atar. Bana birazcık antrenman yaptırdın. Teşekkürler. Blue buff.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Bu serseri Blue'dan bıktık ya. Üst tarafta yine mühim olaylar olurken şöyle bir ben buradayım diyeyim şuna da. Fazla zorluk çıkartmasın bizimkine ki benim varlığımdan şey yapsın.
Sürpriz bir saldırıya ne der?
Hadi öl yavrum. Abi şimdi ben Granger'ı kestim. Granger Blue tarafındaki ormanları aldı. Red tarafındaki ormanlar vardı. Red tarafındaki ormanlarını aldığı için bizimkiler de üst tarafta görüş verdiği için Granger üst tarafa doğru gelecek. Ben de üst taraftan şöyle
Düşman katledildi.
şunu ala durayım. Bizimkiler zaten onları kışkırttı. Ama Granger'ın bu tarafta olduğu veya bu tarafta bir yerde orman kestiği %100.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Evet burada. <laughs> Oğlum niye sen oradan geliyorsun? Görmüyor musun bizimkileri? <clears throat> Koçum koçum.
İşte seni yakaladım.
Öldüm koçum.
Kaçamayacağım bir yer var.
Tamam. Güzel. Burada kendimi tekrardan yenileyim. Bu sefer bu taraftaki ormanlar bitti. Granger'ın alt tarafa doğru gelmesi lazım. Ben red buff'ımı alayım.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Ama alt blue tarafındaki ormanlar da daha çıkmadı. Bu ne yapıyor? Bu benim az önceki varlığımdan herhalde.
Senin.
Görmedin mi? Ne yaptın? Anlamadım. Bak şu kızgınlığıma bir bak. Ha, ne kadar <laughs> kızgın olduğumu görmüşsündür umarım. Hemen tekrardan kendimi yenileyim. Acil müdahale gerekli. Üst tarafa acil müdahale. Acil müdahale. Bizimki tek çünkü. Evet. Dur.
Gözünle işte seni yakala.
Şöyle. Güzel. Tamam. Bizimkini sıkıştıracaklardı ya kule için. Kuleyi çok zorluyorlar da bu kaçtı artık. Yaşar o yaşar. Şöyle yapsam gitmeyin, boş ver. Aç burayı hemen. Muhtemelen açarız birisi gelmezse. Kaplumbağayı alıyor Granger, alsın. O hiç mühim değil. O öldü. Alamadı vallahi. Kaplumbağa da bizim Martis'te kaldı. Martis misin, artist misin? Buff'ları tazeleme seansına geçebiliriz artık rahatlıkla.
Dikiş işi mi? Hiç benlik değil.
Daha sonra üstü açtık. Altı da bizimkiler açmış. O zaman mid'e oynarız birazcık. Kulelere eşit eşit gideriz. Tabi duruma göre değişir. 320 MS oyun sonu maçlara bakarsan. Benim MS'mde 29 artı 2. Olaylara müdahale. Olaylara müdahale. Polis ekibi geliyor. Olaylara müdahale. Olaylara müdahale. Herhangi bir sorun çıkartmayın. Red buff'ımıza gidelim. Red buff'ımızı alalım.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Olaylara müdahale için tekrar geleceğim.
Fazla ileri gittin.
Ama beni birazcık beklemeniz gerekiyor.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Sağda solda insan yığıntıları yok. Mid'de savaş çıkacak muhtemelen. Mid'deki savaşa yetişeceğim. Sağ sol temiz. Oo güzel. Geliyorum, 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 geliyorum. Pat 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 pat. Atla öbür tarafa yavrum, atla. Pat. Güzel. Bunu yapacağım belliydi zaten. Duvar kenarında kendine vurdurtmadım. Bir şeyler yaptın. Ben de bekledim seni atlamanı. Nereli bu? Suri. Bizim ADC. Abi bunları da valla bedavaya taşıyoruz ya bazılarını. Para vermiyorlar ki. Ne haber? Moruk. <laughs> Ölü, ölü gelin. Bana böyle şeyler yapma. Teslim olacaksın. Vurmayacaksın. Sadece olduğun yerde duracaksın. Ah bittik bilmem ne yaptık diye. Orada duracağım, ben seni keseceğim. Kaçmaya çalışma, müdahale etme, vurma. Sadece teslim ol. Layla arkadan tak tak vuruyor. Tam ne yaptın adama lan? <laughs> Oha. Ben de şöyle bari. Yani o kadar emek verdin ki asistini vereyim senin. Adama arkadan sülük gibi yapıştı, omuzuna çıktı, ensesini yumrukluyor. Tak tak tak.
Siz serseriler gölgemi
Bizim bir lordumuz var gibi duruyor artık bence kaplumbağamız yani. Kaplumbağayı alalım.
Ama şöyle şurayı rahatlatıp alalım. Saldır.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Ya şu var ya Benedetta ne uyuz bir hero ya. Ne hasar yiyor ne bir şey yapıyor. Kaçıyor gidiyor sıçrıyor.
Lord'a saldır.
Gel. Bir kişi gelse yeter. Ya da kışkırtsın onları.
Nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Gelmiyorlar ki. Oradan bunlar bana döner yani. Kesin döner. Ses alırlarsa veya şey yapar. Ah, biri döndü bile gördüm.
Senin yanında savaşacağım abi.
Geliyor. Abi bak Akdeniz'e gördüler, oradan beni görecekler. Gördün mü bak. Hasbinallah.
İki
Kaplumbağayı tamam bizim takım aldı da. Ben almadım yani. Neden geç geliyorsunuz? Neyse mühim değil bakalım. Mühim değil.
Bazı kuşlar asla kafese
Olaylara müdahale ekibi için midden geliyorum. Tamam. Şunlara da biraz düz vuruş ve çıkış. Pençemi de attım onlara da. Şuradan blue buff'ları varmış. Blue buff'larını alabilirim aslında. Bizimkiler kışkırttı zaten onları. Umutsuzluğu çıktık. Şuradan bir zırh ayakkabısı çıkalım. Hepsi fiziksel hasar vuruyor. Vallahi sana bunu salardım ama geç döndüm buraya. Gidip bizimkini alma ama bizimkini salamam. Rakibinkini salabilirim.
konulmayacağım bir yer var mı?
Üst taraftaki olaya müdahale edebilirim. Şöyle geliyorum da bizimki öldü ya. Bu da çok tanklaştı abi. Şu anda buna hasar yani zincire yakalanıyorduk. Hasar yetmez yani.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Öyle bir iki vurmayla. O yüzden bir zırh delmeyi de araya sıkıştırmamız şart gibi duruyor. Hem bayağı bir hasar çıkmış olurum ama antik de gider çok aralarda dolanayaksam. Abi bunu salmamam gerekiyor sana.
Dövüş için
Çünkü rakibinkini aldım ama bir dahaki sefer alacağım kesin değil yani. Gerçekten biraz aç gibi gözüktüm de antik çıkacağım. Kesin değil. O yüzden bir 20-30 saniye bluesuz kalırım.
abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
40-50 saniye bile olabilir hatta. Rakibinkileri alın. Benimkini almayın. Ultini atar mısın? Teşekkürler.
Tamam, beni görmedin.
Şimdi saldırabiliriz bir şekilde.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Şöyle uçsam bak nasıl tanklaşmış ya. O hasarı bile yani az yedi çocuk. Üst taraf müdahale edilmesi gereken bir olayla karşı karşıya. Ama bu çocuk oradan vazgeçmez. Geliyorum. Bekle beni, bekle beni. Şöyle. Abi ölmen gerekiyor. Çok kızdım çünkü sana. Oha lan bizimkini <laughs> kesti mi? <laughs> Öyle artık. Ne uğraştırdın? Sağ sol sağ sol sağ sol. Bir umut diyor adam.
Senin yanında savaşacağım abi.
Sanırım bizimkiler Franco gelip bu tarafa mı kovaladı? Bu tarafa geldiler. Buradan şöyle ultisini yedik. Bayağı da hasar da yedik. Of ulti multi atıyor öbürü de. Geleceğim geri böyle. Saldır saldır. Güzel. Tamam. Güzel güzel. Abi bizi keseceklerdi. Salat oldular.
Neyse, Blue buff'ım bitti.
Adım at, tutun ve
Ne oldu benim Blue'um niye bu kadar hızlı bitti lan? Daha yeni almadık mı Blue'yu? Yuh. Allah Allah. 15 saniye sürdü gibi geldi vallahi.
havada nasıl dans edileceğini
Oyun dağıldı, her yerden çullandık ama yine de belli yani rotasyonu nereden atacakları.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Işınlan atacak bak, ondan kenara gidiyor ama ben de bu tarafa geçeceğim.
Gözün nerelerde senin?
Abi siz gerçekten şaka mısınız ya? <laughs> Allah Allah. Bunlar yani tahmin edemeyeceğimiz bir şey değil yani. Duvar kenarına doğru kaçmaya çalışıyorsun. Oradan ışınlan atıp bizim adam şaşırdı. Yani bizim adam dımdızlak orada kalacak ama ben oradan geçtim, uçtum, biçtim. Abi buradan hiçbir şey yapamayız. Çok büyük hasar yedik zaten. Oho.
Sanırım fazla ileri Düşman 2'de 2 attı.
Felaket hasar, felaket. Abi
Düşman katledildi.
şunu bir tamamla hele ya. Fazla hasar yiyorum.
Katledildi.
Aralarda oynamak istiyorum ben. Sağ sol sağ sol. Ne yapıyorsunuz oğlum? Oğlana ne yaptınız? Manyak attırdınız oğlana ya. Ben bu pentayı salarım da salarsam çok sıkıntıya girer oyun bu sefer. Salamam. Vallahi bir penta için oyunu satamam yani. Maalesef kardeşim.
Beni görmedin.
Maalesef.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Kendimi yenileyip geleceğim. Yani gerçekten burayı yarar atarlardı abi o pentayı salsaydım. Bana da bulaşacaktı serseri.
Kuleniz yıkıldı.
<clears throat> Zaten açtılar bir kule de. Lord Mort giderdi ya. Gerek yok.
Geri çekil.
Abi siz onları kışkırtın, kovun, bir şeyler yapın, uzak uzak vurun, ölmemeye çalışın da ben şunu bir alayım. Blue buff'ımı.
Arkadaşın katledildi.
Pençeme attım, bana Lord demeyin 12'ye kadar. <clears throat> Bir dakika. Yapıştı yine omzuna. Franco'nun ultisini tekrar alabileceğimi düşünmüyorum çünkü akıllanmıştır. Bir kere aldım ya midde. Bilmiyorum, belli de olmaz tabi. Ama buradan bunun yolunu keseyim dedim, onu da kesemedik ya.
Adım at, tutun ve
Birilerini avlayayım diyorum da bir şekilde görüş alıyorlar.
Kuleniz saldırı altında.
Dur dur. Saldırma vakti. Arkadan ADC'leri avla, tankı bırak. Şöyle şunu da keseyim. Güzel. Tekrar. Olmadı bu, çık. Çık.
Fazla ileri.
Oradan seni kaçırtmaya çalıştık ama kaçabildin mi? Kaçtın mı? Kaçtın lan. Helal lan. Hatta adamı da kestiler ha.
Kuşlar asla kafese konulmamalı.
Güzel o zaman. Şöyle geleyim tekrar. Artık red buff'lar ADC'yi salıyorum. Umarım alır.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
O tarafa ama. Kaçamam ki artık. Abi öldünüz, bittiniz, gittiniz işte. <laughs> Hadi açın buraları hızlı hızlı, seri seri.
Takımın bir kule yıktı.
Yalnız güzel maçtı, tatlıydı. Bunu da aldık yine. Bu el çok açlık ettik biliyorum ama para mara vermiyorsunuz. Boş boş taşıyorum sizi. Para falan istemiyorum zaten. Bunları salın bana yani.
Sanırım fazla ileri git. Düşman aman vermiyor. Takım arkadaşın
Oha, kestiler Gus'u. Şöyle deli rolü yapayım.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Lordum gelişinde ölmeniz hiç etik değil kardeşim.
Senin yanında savaşacağım artık.
Harbiden hiç etik değil. Yakışık durum değil yani.
Düşman katledildi.
Oo, güzel savaş. Saldır.
Siz serseriler gölgemi
Abi şöyle bunu da alayım. Açlığa devam. Açız aç. Franco'nun ultisi olduğu için aralara dalamadım. Onu almaları lazım bir şekilde.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
<laughs> Kulelerin altına güzel yapıştılar ama. Ben bir Bloom'u alayım. Bir olay yok değil mi temizce?
Düşman destan yazıyor.
Anti'yi tamamladığımıza göre bir tane şuradan vahşi güç çıkalım. Çünkü kastı rakip artık. Benim oyun başı ezmem bir şey ifade etmedi. Hello.
İşte seni yakaladım.
Bay bay. İtiyorum buraları. Bak şimdi ben buradan görüşü verdim. Franco bu tarafa dönecek.
Gözün nerelerde senin?
Gördün. Granger'ı da o taraftan avlayacağım. Granger'ı kurtarmaya gidiyordu.
Gözün nerelerde?
Beni gördü. Buradan bana bulaşmak istedi. Takım arkadaşını da böylece öldürmüş oldu. Arkadaki ADC odak. Bay bay kardeşim. Güzel. Gördün mü? Oyunu okumakta yani şöyle bir şey var şimdi. Kardeşim. Adamın tek çıkmış halatı biraz hızlı atıyor. Diyor ki
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
yani ben senden hızlıyım. Ben senden halatı hızlı atarım bilmem ne. Oğlum ne alaka? Farz et ki 110 oynuyorsun. 110 global birden hızlı skill'ler atıyorsun. Ben skill'lere hızlı basıyorum parmağımı, senden iyi mi diyeceksin? Yani lütfen özürlü olma kardeşim. Oyunu okuman lazım. Beynin olması lazım. Plan projeli saldırman lazım. Oradan yani o Franco'yu kendine çekip de arkadan dolanıp Granger'ı kesebilecek beyin hiçbir hızlı parmakta yok. Güzel.
Takımın lordu katletti.
Kes kes kes.
Sanırım fazla ileri.
Kes kes kes. Kes kes kes.
Seni yakaladım.
O da kaçamaz ya. <clears throat> Güzel, bu Lord ile şeyle bitiririz ya artık oyunu.
Harika oyun.
Bu oyunun şeyi de buraya kadarmış artık.
Kulenin saldırı altında.
Rakipte 3 ölü, bizde 1 ölü. Ben de gideceğim hemen zorlamaya. Mid'den bitirmeye bakalım. Zaten sağa sol itersem Lord'a yetiştiremem. 2 saat o minyonları da kesemem. Bizimkiler minyonları maalesef geri tutmuş. Bir ormancı olarak da koridorlara artık yapışık kalmaktan sıkıldım. Attı yine uyuz ultisini. Oo, bizimkiler değişti. Güzel. Şundan bahsediyorum bak. Franco'ya ultisini attırayım. Bu işte, gördün mü? Kendime çekiyorum abi. Ondan sonra maçı bitirtiyorum ya da takım arkadaşını avlıyorum. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Like, abone unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz.